Evet, elemanlarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdiki iki elemanlarımız before ve after elemanları. Hemen Dreamweaver'ı açıyorum ve yeni bir doküman oluşturuyorum. İsmini de kaydet before after diyorum ve kaydediyorum. Hemen başlığımızı da değiştirelim. Before after sözde elemanlar diyorum ve dosyayı kaydettim. Evet, şöyle design'a gelip tekrar gelirsek burası düzelmiş olacak. Şimdi hemen bunu anlayabilmek için bir tane div oluşturuyorum. Div I D, buraya içerik diyelim. İçerik. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Hemen C S S kodlarımızı yazacağımız alanı tanımlıyorum. Style diyorum. S'ye basıyorum. T. Enter. Type'ını tanımlıyorum. Text C S S. Kodlarımızı kapatmadığım için bakın alt taraf renkli oldu. Küçüktür ve slash işaretine bastığında otomatik olarak etiketimizi sonlandırıyordu. Bunu göstermiştik. Şimdi hemen buradan lorem ipsum'dan yine bu yazıyı kopyalıyorum. Ve buradaki yazının içine geliyorsunuz. İstersen bunu P, P'nin içine alabilirsiniz. Şu anda ben almayacağım. Evet. İlk başta yapacağımız şey şu. Bu içerik divimizi I D olduğu için diyezle başlıyorum. İçerik diyorum. İçerik. Kod tanımlama bloğu için süslü parantezleri açıp kapatıyorum. Ve hemen başlıyoruz. Öncelikle isterseniz width değerini girelim. Mesela atıyorum altı yüz piksel olsun. Yani yükseklik değerini giriyorum. iki yüz piksel olsun. Padding değerini giriyorum. yirmi piksel olsun. yirmi piksel dedik. Border girelim. bir piksel P X yazacağız. P X solid ve rengi de buradan şöyle mavi bir renk olsun. Evet, bunu da yaptık. Ortalamak için yazımızda margin sıfır auto diyorum. Bu ortalamada div'i tam ortada göstermek için sayfada. Chrome'da açıyorum. Bakın şu şekilde bir görüntü elde ettik. Yüksekliği hala fazla gelmiş. Bunu yüz altmış yapayım. yüz yetmiş yapalım. Bakalım nereye gelecek. Evet, kaydetmedik mi? yüz yetmiş piksel kaydetmişiz aslında ama değişiklik oldu, ben mi göremiyorum? Şöyle yapalım. Diğer tarayıcıda da açalım bir Firefox'ta. Evet, biz burada bunu Küçültmüş müyüm? Ben tam göremiyorum burada. Kontrol sıfır. Kontrol bir. Pardon. Bu sanki biraz daha küçük gibi geliyor gözüme. <clears throat> Neyse, şöyle yapalım. Devam edelim biz. Şimdi bunu tanımladık burayı. İçerik divimizi. Hemen before'un kullanıma geçiyorum. Gene diyezle başlıyorum. İçerik divimizin ismini yazıyorum. iki nokta before. Yani önce, bu önce dediğimiz şey şu oluyor. Yani şimdi burada bir divimiz var. Hemen gene Chrome'da açalım. Burada bir divimiz var. Şu divimiz. Bunun mesela şu başına ya da buradaki başına, şuraya, evet şu anda düzeldi galiba. Şuradaki baş tarafa veya buradaki son tarafa, <coughs> pardon arkadaşlar, bir yazı veya içerik eklenmesi. Bu, bu işe yarıyor. Before'da en çok kullanılan elemandan bir tanesi content özelliği. C N content, evet, şu şekilde. Tırnak içinde hemen yazıyoruz. Buraya yazı geliyor diyelim. Geliyor. Kaydettim ve sayfayı tazelediğimde, bir daha tazeleyelim. Evet, bakın buraya yazı geliyor dedi. Peki bunun rengini değiştirebilir miyiz? Bu kod bloğunun içine öğrendiğimiz bütün C S S kodlarını, tamamen hepsini öğrenmedik şu anda, yazabiliyoruz. Hemen bunu da kaydedelim. Evet, bakalım. Yeniden yükleniyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu nerede kullanabiliriz? İşte burada zaten hani web sitesi yaparken de, bu işleri yaparken de biraz kodlamayı siteleri bol bol inceleyerek ve hangi etiketleri kullanabilir, nasıl kullanırım diye düşünerek yapmamız gerekiyor. Bunu sabit yazılarda da her bir yazının sonuna gelebilecek sabit içeriklerde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen gene bir başka ipucu. İlla buraya yazı da gelmesine gerek yok. Mesela resim de koyabiliyoruz buraya. Şimdi böyle belki deyince kafanızda daha farklı şeyler oluşabilir. Şimdi resim gelirse ne olur? Mesela buraya her bir yazının başına işte şu blok dediğimiz, hemen internete yazalım. Yanlış yazabiliriz. Bakalım Google zaten, evet şu şekilde görsellere de geliyorum. Bakın şu. Mesela hatta hemen bunu yapalım. Şöyle olabilir mesela. Bunu kopyalamak istiyorum. Yeni sekmede aç diyelim. Evet, bunu resmin farklı kaydediyorum. P N G'ymiş. Evet, block diyorum. Bunu kaydettim. Bunun farklı versiyonu var mı? Şu şekilde bakın. Bunun olduğu sayfayı ziyaret edersek diğeri var mı? Tersi. Tersini çok ilginç.
Neyse, çok önemli değil. Mantığı anlatmak istiyoruz zaten. Tersiyle şimdi uğraşmayalım. Şimdi hemen buraya buradaki alanı değiştirdim. Şimdi nasıl yapacağız? Aynı gene content. Bu sefer ama altta U R L yazıyor. U R L dediğimiz yerin içine bakın. Bu resmi yüz yirmi sekize yüz yirmi sekizmiş. Ekliyorum ve kaydediyorum. Bakalım görüntümüz nasıl olacak. Neredeydi? Evet, şuradaydı. Bakın yazı gelecek diyordu. Yeniden yüklüyorum. Bakın bu sefer tabii büyük olduğu için buraya geldi. Peki ben bunu küçültürsem mesela width değerini yüz yirmi sekiz piksel değil de mesela otuz iki piksel, height değerini otuz iki piksel yaparsam nasıl bir görüntü elde ederim merak ediyorum. Şu anda evet, onu kabul etmedi burada. Buraya bir değer veremiyormuşuz eğer, yani verdiğimiz veriyoruz normalde de bunu etkilemedi. Ne yapabiliriz? O zaman buradaki resmi küçültebiliriz. Yani bizim kendi bulduğumuz resmi Photoshop'ta küçültmemiz gerekiyor. Mesela şu beşi koyalım mesela oraya. Örnek olsun diye. beş nokta P N G küçük bir resim şimdilik. En azından görelim diye. Bakın yüzde beş gibi bir değer çıktı. Bunun aynısını sona yapmak istiyorsak bunun aynısını kopyalıyorum. Geliyorum buraya. Buraya da after diyorum. Son. After. Hemen kaydedelim. Tazeliyorum. Bakın o da buraya geldi. E burasının arası açıldı. Olabilir. Mantıklı. Hemen e, ne diyebiliriz? Margin left'ten on beş piksel diyelim. Bakalım ne gelecek karşımıza. Taze ediyorum. Hiçbir şekilde bu buradan aşağı kaymadı. Peki bu yazıları istediğimiz yere kopyalayabiliyor muyuz? Yani örnek verecek olursak şöyle hemen bir gene Photoshop'tan bir resim göstereceğim. Aslında daha doğrusu Photoshop'tan değil, şurada bakın bir, bir telefon örneği var. Bunu Photoshop'un üstüne atıyorum. Şöyle bir ürün yaptınız diyelim. Buna mesela yüzde beş indirim olduğunu söylüyorsunuz. Şu üstüne doğru bırakalım. Evet. Şu şekilde büyütüyorum. Ve şu nokta şuraya bir yere gözükmüyor renk olarak. Şöyle yapalım. Rengini kırmızı yapayım ki görün sizde. Evet. yüzde beş indirim. Biraz da büyüteyim şöyle.
Evet. Şimdi mesela bunu şimdi resim olarak da şey yapabilirsiniz ama mesela şimdi bu resimlerin dinamik geldiğini ve bu yüzdenin de değiştirebildiğini de hızlıca değişmesini istiyorsanız, yani ayrı ayrı her resimde farklı olacak mesela ya da değişecek. Bunları ayrı ayrı bu şekilde koyabiliriz. İşte burada bu mantığı ben kullanırım diye düşünüyorum bu şekilde. Farklı üst üste binen arka planlar yapabilirsiniz. Yine burada üst üste binmesi için ipucu position kısımlarıyla burada position bunu relative yapıyoruz. Yani alttaki nesneyi, üsttekini de yani buradaki ne tarafa vereceksek absolute yapıyoruz. İşte az öncekini yapalım mesela. Alttandı. Mesela bottom'dan e, ne diyelim, eksi eksi demeyelim mesela yirmi beş piksel, right'tan da otuz piksel gelsin. Hemen bakalım nereye gelecek karşılığına. Şunun için yaptık. <clears throat> Evet, buraya denk geldi. Oraya tekabül etti. Ee, şöyle alttan mesela yetmiş beş yapıyorum. Tazeliyorum sayfayı. Bakın yaz buradaki resim buraya geldi. Bunu istediğimiz konuma, istediğimiz alana bu şekilde yerleştirebiliriz. Bunu yapabilmemizin, hemen bunu küçültüp büyütsem de bu şekilde bakın. Orası artık div'e sığmadığı için her daim bakın burada, yani bu şu kutuyu, mavi çerçeveli kutuyu takip ediyor. İstediğimiz alanına yerleştirebiliriz onu. Eğer ben mesela bunda right'tan sıfır dersem sıfır noktasına yapışacak ve yetmiş beş piksel yukarıda olması gerekiyor. Bakın. Bu muhtemelen etrafında boşluk olduğu için şunun padding vermiştik. Ondan dolayı geliyor. Padding'i de sıfırlarsak burada. Bakın. Şunu da kaldırıyorum. Tam yapışması gerekiyor diyeceğim. Ee, başka bir şey daha mı vermişiz? Bir piksel polit solid diyor. Margin left. Left. Herhalde buradaki değer şey genişliğinden dolayı, herhalde kendi resimden dolayı. Evet, before ve after uygulaması benim söyleyebileceğim şu anda bunlar var. Yani uygulama yaparken belki daha farklı gene gösterebiliriz. Nerelerde kullanıldığıyla ilgili. Benim en çok internette gördüğüm uygulamaların arasında. Hemen şurada şöyle bir site var. Onu da göstereyim size. <clears throat> Mesela bu sitede bence şu ikonu buraya div açmadan o şekilde koyulabilirdi diye düşünüyorum. Bakın burada normalde nasıl yapmışlar? Bir div açılmış. Sonra bir tane daha div açılmış. Bunu bakın position absolute'le. Bakın ben bu absolute'ü kaldırırsam bakın o divin normal üstüne çıkıyor. Ama position'da bunu işte yüksekliğini üstte eksi dört yukarı almışlar. İşte right'tan sekiz piksel almışlar. İşte genişlik yüksekliğini vermişler. Zaten ikon da burada kendisi. Bu şekilde bir değerli yapmışlar. Ama ben bunu bu şekilde yapabilirdim diye düşünüyorum. Bu olabilir veya kuşak şeklinde şöyle hemen gene örneğini yapacak olursak. Şöyle yapalım. Yani bir kuşak yaptınız diyelim. Şöyle ürüne bu kuşağı oraya tanımlayabilirsiniz. Şöyle. Şuraya, yani bu kuşağı her ürüne bu şekilde before after diyerek veya after diyerek her bir divin üstüne gelmesini sağlayabilirsiniz. Bence ben olsam öyle yaparım diye düşünüyorum. Tabi siz de internetten gene farklı şekilde araştırıp before after'ı kullanabilirsiniz projelerinizde. Evet, şimdi bu konuyu da bitirdik. Şimdi bir sonraki konumuz önemli bir konu. C S S'te specificity diye, yani nasıl diyeyim size, nasıl anlatayım? Sıralama ile alakalı, yani hangi kodun önce gelmesi veya hangi kodun baskınlık veya baskın olmaması alakalı bir konu. Bence önemli bir konu. Hani en azından mantığı bilirsek zaten uygulamalarımızı o şekilde yazarız diye düşünüyorum. Bir sonraki derste onu anlatacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.